Sürprizimiz içeride sizleri bekliyor. Yeni bir araç satın aldım. Yaklaşık 1 milyona yakın param vardı. Şu an 600k param kaldı. Aracımız hemen sol tarafta. Evet, işte buradasın bebeğim. Görmeyenler için şu düzlükte bir kere daha göstereyim sizlere, bakın. Şu an full dip gaz yaptım. Gaza dokunduğum halde şu an polis takıştı ya. Yuh artık. Polis arabaları da bunda fena ya. Ama şu an çok fazla bir sıkıntı yok gibi arkadaşlar. Geri sayım başladı hatta. Şöyle dümdüz yardıracağım ya. Dümdüz yardıracağım.
Oha geldi hayvan herif.
Arkadaşlar şu an çok sıkıntı. Oha artık. Oha, arabayı kaptıracağım. Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra Car Simulator 2'deyiz. Serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görevlerimizi bitirdikten sonra daha free takılmaya, arabalar almaya, garajlar almaya başladık. Ve bugün de sizlere güzel bir sürprizim var. Sürprizim şu an evimizin garajında sizleri bekliyor. Normalde arkadaşlar ben yeni bir araba ya da garaj aldığım zaman bunu sizlerle videodayken satın alıyordum. Fakat bu videodan önce bir tane video çektim. Arabayı satın aldım. Ama o video benim içime çok fazla sinmediği için o videoyu paylaşmayacağım. Onun yerine ben de tekrardan videoya girdim arkadaşlar. Umarım güzel ve keyifli bir video olur. Sürprizimiz içeride sizleri bekliyor. Yeni bir araç satın aldım. Yaklaşık 1 milyona yakın param vardı. Şu an 600k param kaldı. Aracımız hemen sol tarafta. Evet, işte buradasın bebeğim. Nissan Skyline GT-R arkadaşlar. Bu araba yaşayan bir efsane. Nissan 350Z'yi de almıştım fakat o arabayı pek beğenmiyorsunuz galiba. Onun videoları birazcık daha az izlenmiş, az beğeni almış. Bakalım bu araba hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bunu bana yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar arabaları satın alıp alıp modifiyelerini, yükseltmelerini de sizlerle beraber yapacağız. Serimiz bu şekilde devam edecek. Görevler bitti diye arkadaşlar serimiz bitmeyecek. Biliyorsunuz bu seri bizim kanalımız açıldığından beri en baştaki serilerimizden, oyunlarımızdan bir tanesi ve bu şekilde de devam ediyor. Fakat yeni oyunlar çıkıyor. Bunları sizlere göstermeye çalışıyorum. Oyunlara yeni güncellemeler geliyor. Bunları aktif bir şekilde çekip kanalda paylaşmaya çalışıyorum. Haliyle bu durum böyle olunca arkadaşlar Car Simulator 2 videoları birazcık daha az gelmeye başladı. Ama serimiz tam gaz devam ediyor. Şimdi arkadaşlar burada bir tane daha boş alanımız varmış. Buraya da bir tane araba alabiliriz. Benim kafamdaki düşünce aslında tam şu şekilde. Evet, oyunda birçok araba mevcut. Fakat ben bu arabaların hepsini alıp garajlarımızı verimsiz bir şekilde doldurmak istemiyorum. Kendi istediğim arabaları ve sizlerin yorumlarda yazmış olduğu en çok istenen araçları satın alıp bunların videosunu çekmeye çalışacağım. Dolayısıyla arkadaşlar sizler de benden istediğiniz araçlar vesaire varsa bunları bana yorumlarda belirtebilirsiniz.
Şimdi aracımızı sizlere şöyle göstereyim arkadaşlar. Nissan 350Z'nin abisi. Bayağı bir yaş farkı var arkadaşlar aralarında. Üretim yıllarına vesaire baktım. Bu Nissan Skyline gerçekten çok eski tarihlere, zamanlara dayanıyor. Bunun test sürüşünü yapacağız şimdi. Top speed'ine bakacağız. Drift'ini deneyeceğiz. Frenlemesi nasılmış bunlara vesaire bakacağız. Arabamızı hemen şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Kaputu bir kaldıralım. Motor kısmımız gerçekten güzel dizayn edilmiş. Bazı arabalarda sizler de gördünüz zaten, direkt hazır resmi alıp oraya yapıştırıyorlar. Burada güzel bir motor kısmı yapmışlar. Hemen arka bagajımıza bakalım. Bagaj kısmımız bu şekilde arkadaşlar. Zaten araba bir GTR olduğu için, spor araba olduğu için bagaj kısmına çok fazla ihtiyaç duymayacağız. Hemen şöyle bir sol koltuğa oturalım, yolcu koltuğuna. Yolcu koltuğundan da içerisi bu şekilde görünüyor. Araba dokuları vesaire tasarımları gerçekten güzel dizayn edilmiş. Arabalarla ve piyasalarla ilgili çok fazla bilgim yok ama anladığım kadarıyla bu araba Nissan Skyline'ın birazcık eski kasa model bir arabasına benziyor. Eminim ki bunun daha yeni çıkan versiyonları da muhakkak ki vardır. Çünkü arabaya baktığımız zaman zaten eski model bir araba olduğunu rahat bir şekilde anlayabiliyoruz. Bakalım performansı nasıl olacak? Bizim için önemli olan kısmı bu aslında. Şöyle yavaştan bir sürücü koltuğuna da bir geçelim. Burası birazcık sıkışık kalmış. Şöyle binelim arkadaşlar. Kapılarımızı kapatalım. Camı açmayı pek sevmiyorum aslında. Dışarıdan çok fazla gürültü geliyor. O yüzden cam kapalı kalsın. Yavaştan bir çıkalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni bir mobil oyun çıktı. Tamamen %100 yerli Türk yapımı bir araba simülasyon oyunu. İsmini eminim ki duymuşsunuzdur. Bana zaten bunu sizler önerdiniz. Oyunumuzun ismi Farz Et Ki. Onun videosunu da bu videoyu çektiğim gün kanalda paylaştım. Muhakkak izleyin arkadaşlar. İzlemenizi tavsiye ederim. Oyunda gerçekten bizlere ait, bizleri anımsatan, bizim benliğimizi yansıtan yapılar, mimariler ve manevi şeyler çok fazla mevcut. Eminim ki beğeneceğiniz bir oyun olmuştur. O videoya da muhakkak göz atın. Keyifli bir video oldu. Şimdi sürüş mekanikleri vesaire gerçekten güzel gözüküyor arkadaşlar arabanın. Şu an gerçi yavaş gidiyorum ama trafiği kapatmıştım çünkü. Bir tane kardeşimiz, biliyorsunuz ben daha önce kanalda Truck Driver Go'nun videosunu çekmiştim. Fakat o zamanlar Türkçe dil desteği oyunda yoktu. Kardeşimizin bir tanesi de yorumlarda abi Truck Driver Go'ya Türkçe dil desteği geldi, onun videosunu çek diye yorum atmış. Aslında ben bu videonun yerine Truck Driver Go'nun Türkçe dil destekli versiyonunun videosunu çekecektim arkadaşlar. Fakat dedim ki bayağıdan beri Car Simulator 2 gelmiyor. Birazcık ara vermiş gibi bir şey olduk. En iyisi bugün bir Car Simulator 2 yapalım. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar büyük büyük ihtimalle birkaç gün sonra bir aksilik çıkmazsa Truck Driver Go'nun Türkçe dil destekli haline de sizlerle beraber göz atacağız. Eğer o oyunu ve videoyu beğenirseniz de oyunun devamını seri olarak kanalda devam ettiririz. Şimdi yavaş yavaş turluyorum ilk başta. Şimdi birazdan arkadaşlar ben hatta yavaştan bir stadyuma doğru geçelim. Biliyorsunuz oyunda çok fazla top speed testi yapabileceğimiz vesaire rahat yerler yok. Yollar birazcık sıkıntılı yollar. O yüzden bu top speed olaylarına falan genellikle stadyumda bakıyorum. Arabanın top speed'i ben biliyorum arkadaşlar. Geçtiğimiz videoda, yayınlamadığım videoda ben zaten arabanın top speed'ini gördüm. Fakat eminim ki birçoğunuz arabanın top speed'ini stok haldeyken bilmiyordur. Bunu da şimdi sizlerle beraber tekrardan test edeceğiz. Drift özelliğine bakacağız. Drift mekanikleri nasılmış? Fren özelliğine bakacağız. Fren hassasiyeti, tepkimeleri nasılmış? Bugün bu arabayı sizlerle beraber elimden geldiğince inceleyeceğim arkadaşlar. Bu arada farları da göstereyim sizlere. Bakın arka stoplar vesaire. Bu arabanın zaten farları ayrı bir olay arkadaşlar. Gerçekten arka farlar özellikle benim çok hoşuma gidiyor. Bakın sinyallerimiz. Çoğu arabadan gerçekten farklı bir ışıklandırma sistemi var bu arabanın. Sinyaller bu şekilde. Ön taraftan böyle gözüküyor. Birazcık eski model bir araba. Yenileri eminim ki daha iyidir. Ben hala da hastayım bu arada. Sesim sizlere büyük ihtimal kötü gelebilir. Kusura bakmayın tekrardan. Bu nasıl bir salgınsa, nasıl bir gripse arkadaşlar. Kaç gün oldu hala daha geçmedi. Gerçekten sizler de dikkat edin kendinize. Salgın var yani, ciddi derecede bir salgın var maalesef. Şimdi top speed yapacağımız test pistimize doğru geldik. Yukarı çıkacağız ve arabanın hızlanmasını da bu sayede göreceğiz arkadaşlar sizlerle birlikte. Nissan 350Z'den bence bir tık daha düşük bir hızlanması var diyebilirim. Sizlerin fikirlerine bunu da yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. Bakın görüyor musunuz? Hızlanması gayet iyi arkadaşlar. Top speed'ini sizce kaç olur? Kaça Kadar çıkabilir bu araba stok haldeyken? Bunu da arkadaşlar yorumlarda yazın. Bol bol etkileşime girelim ki videolarımız daha fazla kişinin karşısına çıksın. Önermelerimiz artsın. 249-250. Şu an çok fazla gaz kesmemeye çalışıyorum. Virajlar var maalesef. Ama 249-250 arasında araba sürekli gidip geliyor. Görmeyenler için şu düzlükte bir kere daha göstereyim sizlere, bakın. Şu an full dip gaz yaptım ve 249-250 arasında araba sürekli gidip geliyor. Hızlanmamız, top speed'imiz 250 arkadaşlar. Tabi buna birazcık yükseltme, geliştirme vesaire yaparsak belki 300'ü zorlayabilir ama eyvah, parmağım takıldı. Ama ben pek sanmıyorum arkadaşlar. Bana kalsa çıkacağı bunun 280, 290 falan olur gibi geliyor. Tabi bunları ileride biz güçlendirip performansını arttırıp tekrardan video halinde kanalda paylaşacağız arkadaşlar. Şimdi buradayken hazır bence şurada bir drift'i de bir deneyelim sizlerle beraber. Hazır zaten pistimizde varken. Elimden geldiğince arkadaşlar şu kenarda görmüş olduğunuz kırmızı beyaz şeridin dışına çıkmamaya çalışacağım. Yolun içerisindeyken drift atmaya çalışacağım. Yeni aracımızın drift performansı nasılmış? Bunu da sizlerle beraber göreceğiz. Şimdi ben kanala arkadaşlar birkaç gün video atmadığım zaman maalesef ki önermelerimiz aşırı derecede düşüyor. Bu da benim canımı sıkıyor açıkçası. Hadi be. Çıktık. Yani Nissan 350Z arkadaşlar tabi birazcık daha iyi bence. Bu arabada drift atabilirsiniz fakat birazcık alışmanız gerekiyor. Çünkü araç biraz büyük olduğundan dolayı, tahminimce birazcık da ağır bir araç olduğundan dolayı rahat bir şekilde kontrolü ele alamıyorsunuz. Araç ilk baş dönmüyor gibi geliyor. Ardından döndüğü zaman da maalesef ki kontrol etmek gerçekten zor oluyor. Benim şu an ilk aldığım izlenimler bu şekilde. Nissan'da mesela daha kolay bir şekilde 350Z'de daha kolay bir şekilde dönüşler vesaire yapabiliyordunuz. Fakat bu arabada maalesef öyle bir şey söz konusu değil. Ya bayağı bir pratik yapmanız lazım bu arabada. Görüyor musunuz? Dönüşler biraz sıkıntı. Zor dönüyor gibi geliyor drifte kalkarken. Daha sonrasında drifte başladığınızda ise arabayı döndürmek gerçekten zor. Araba böyle akıyor gidiyor yani. Şuradan da bir deneyelim. Nereden çıkalım? Mesela şöyle bir çıkalım hocam. Güzel döndük. Şöyle bir dönelim. Şuradan birazcık alalım. İşte dönmüyor abi, dönmüyor. Tamam, iyi güzel döndük. Burada da bayağı bir hız kesmem gerekti.
Tabi birazcık da odaklanmamız lazım arkadaşlar. Şimdi odaklanmadan biraz zor oluyor. Bakın nasıl sizce? Bence kötü değil yani. Güzel ama alışmak lazım. Hadi be, biraz erken dönüş aldım. Orada tamamen kontrolü kaybettik. Neyse arkadaşlar, top speed'imiz bu şekildeydi. 250 basıyor araba şu an stok haldeyken. Driftimiz de gayet iyi aslında ama dediğim gibi alışmanız gerekiyor. Araba ilk başta drift'e kalkmıyor gibi, zor kalkıyor gibi gözüküyor. Daha sonrasında drift'e başladığınızda ise kontrolü ele almak birazcık daha zorlaşıyor arkadaşlar. Araba tamamen akıyor gidiyor yani. Döndürmeniz gerçekten zor bir hal alıyor. Ama onun dışında arabamız zaten gayet iyi, güzel, keyifli bir araba. Yeni arabamız da hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bu arabaların devamı gelmeye devam edecek kanalda, videolarda, seride. Sizler de takipte kalın. Kanala abone olmayı ve videoya usulca like atmayı unutmayın. Desteklerinizden dolayı şimdiden teşekkür ediyorum. Destekleriniz benim için önemli biliyorsunuz. Bana motivasyon sağlıyor. Sizlerin like'ları, yorumları. Bir sonraki videomuz büyük ihtimal Truck Driver Go olacak arkadaşlar. Fakat bu oyunda da almamı istediğiniz arabalar varsa lütfen bunları bana yorumlar kısmında yazın. Gaza dokunduğum halde şu an polis takıştı ya. Yuh artık. Polis arabaları da bunda fena ya. Ama şu an çok fazla bir sıkıntı yok gibi arkadaşlar. Geri sayım başladı hatta. Şöyle dümdüz yardıracağım ya. Dümdüz yardıracağım.
Oha geldi hayvan herif.
Arkadaşlar şu an çok sıkıntı. Oha artık. Oha, arabayı kaptıracağım. Nos yok mu nos? Ya ben bu kadar aksiyon istemiyordum ki. Şuradan uçmam gerekiyor benim. Oğlum arabayı kaptıracağız şaka maka ya. Ya ben başkalarının videolarını izliyorum arkadaşlar. Bir tane polis takılıyor. Sonra o polis... Bir dakika ya, ben çıkacağım, mecbur çıkacağım şu an. Arabayı kaptıramam çünkü. Umarım gitmemiştir. Oh, duruyor şu an, rahatladım ya. Videodayken böyle actionlar denk gelmesi. Şimdi başkalarının videolarını izliyorum arkadaşlar. Mesela onlar da oyunu bitirmiş oluyor. Arabaylayken polis takışıyor falan. Birazcık takışıyor böyle, sonrasında bırakıyor. Abi biz kaçtıkça benim şanssızlığım mıdır nedir anlayamadım. Kaçtıkça haritanın yarısı benim peşime takılıyor. Böyle bir sıkıntı var yani, onu tam çözemedim. Büyük ihtimal benim şanssızlığımla alakalı bir durum olması gerekiyor. Hayır, videolarda izliyorum.
Bir polis takılıyor. Tak bir 5-10 dakika gidiyor işte 2-3 kilometre gidiyor, polis bırakıyor. Ben kaçtıkça bütün polisleri peşime takıyorum. Böyle bir sıkıntı oldu. Mecburen arkadaşlar yeni aldığımız arabayı kurban etmemek için ana menü yapmak zorunda kaldım. Son anda arabayı kurtarabildik. Yeni arabamızın top speed'ine baktık. Stok halde 250 basıyor. Drift modunu zaten sizlere gösterdim. Alışmanız gerekiyor. Birazcık zaman vermeniz gerekiyor bu arabayla kendinize. Onun dışında freni deneyecektim fakat deneyemedim maalesef. Görüyorsunuz dakikasında 3 tane polis peşime takıldı ve 3'ü de gerçekten <laughs> hayvan gibi saldırıyor yani tabiri caizse bu konuda kibar olamayacağım maalesef. Videoyu buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum kankalar. Bir sonraki bölümümüzde hangi aracı satın alalım, sürüşünü yapalım. Bunu da lütfen yorumlar kısmına yazın. Kanala da abone değilseniz kanala 2 dakika hemen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de aktif etmeniz halinde yeni videolardan anlık bir şekilde zil çanıyla birlikte haberdar olabileceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.